Biz burada Mensis firması var diye, Mensis firmasının tabelası var diye Mensis'e güvendik. Gelip burada çalışmaya başladık. Mensis işi alt taşerona vermiş. Alt taşeron gelmiş. Burada 20, yaklaşık 25-30 tane bir insan ve ayrıyeten Kurtalan'da olsun, Siirt'te olsun, Batman'da olsun bir sürü esnafı dolandırmış. Bizi de dolandırdı. Biz hakkımızı istiyoruz. Fazla bir şey de istemiyoruz. Lütfen yetkililerden bir ricam, bu işe bir el atsınlar. Sadece biz hakkımızı istiyoruz. Fazla bir şey de istemiyoruz.
Rabia Karataş ve Ceyhun Karataş adlı firması altında çalışıyordum. Yaklaşık bir 20 günlük falan bir çalışma yaptık beraber. Yani ilk başlarda da Facebook'ta daha önce şeyler, paylaşımlar falan yapıldı dolandırıcılıkla şeyler falan ilgili. Biz bunları gene de göz yumduk, güvendik, şey yaptık. Sonrasından gene tekrardan çalışmaya başladığımızda arabamı falan vardı benim arabam. Arabamı kiraladım. Arabam onların altında arıza verdi. Yaklaşık bir 50 bin lira kadar masrafı var. Ekstra benim maaşım var. Hiçbir ödeme falan yapılmadı ve arıyoruz telefonlara, hiçbir şekilde cevap vermeyip ve tehdit mesajları attıkları var. Kanıt var elimizde. Ve rica ediyoruz yetkililer bu konuya el koysa çok güzel olur.
Medipol Güneş Enerji Santrali'nde Kayra Enerji adlı firmanın taşeron firmasında mühendisin işini yaparken burada 15-20 kişilik ekibimizde mağduriyet yaşıyoruz şu an burada. Bizim işçi haklarımız ödenmedi, sigortalarımız ödenmedi. Ekstra makinistimiz olsun, bu tarz insanların parasını ödemeden dolandırıp kaçtılar. Biz ana firmayla görüştük bu konuyu, yani bize destek olmalarını, ne yapabileceğimizi falan Mendis'le alakalı. Mendis de bize sadece biz bu adama karşı bir sözleşme yaptığını iddia ediyor ve bizim paramızı ona ödeme yapmadan ödeyemeyeceğini söylüyor. Makinistimiz falan herkes zaten durmuş. Yani şu an biz mağdur olarak biz yetkililerden destek bekliyoruz.
Buraya Kayra Enerji isim altında geldik buraya çalışmak için. Bizi çalıştırmaya çağıran kişi Ceyhun Karataş, Rabia Karataş, şef olan Rabia Karataş. Buraya geldiğimiz 15-20 gün arasındayız ve hiçbir paramız ödenmedi hiçbir şekilde.
Ana şirkete geliyoruz ve bizi dolandırıp kaçtı bu bizim taşeron şirket. Kaçtığına da %100 eminiz. Ben size söylüyoruz ki sen ana şirketsin. Sen bizim bir mağduriyetimiz var ortada. Sen bizi bunu karşılaman lazım. Bir şeyler yapman lazım biz işçiler için. Çünkü normalde bu yasak olan bir şey. Ana şirket her zaman taşeron şirketin işçisini düşünmek zorundadır. Ama her halükarda diyor ki ben hiçbir alakam yok sizinle diyor. Ben hiçbir ödemenizi yapmam. Mahkemeye girin, mahkemede başvurunuzu yapın diyor. Bize bunu söylüyor. Mağduriyetimizi gidereceği yerine bize bunu söylüyor.